Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videomuz, yani ikinci videomuz Neml suresinin ikinci bölümü on beşinci ayetten başlayıp otuz birinci ayete kadar olan kısmın meali ve tefsirinden ibarettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz dava Davud'a ve Süleyman'a da bir ilim verdik. Bizim, bizi mümin kullarının birçoğundan üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler. Süleyman Davud'un yerine geçti. Dedi ki, ey insanlar, bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden gerektiği kadar verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan orduları Süleyman'ın emrinde toplanmış, birlikte sevk ve idare ediliyordu. Nihayet Karınca Vadisi'ne geldiklerinde bu karınca şöyle, bir karınca şöyle dedi. Ey karıncalar, yuvalarınıza girin. Aman Süleyman ve ordusu farkına varmadan sizi ezmesin. Onun bu sözünden dolayı Süleyman neşeyle gülümsedi ve ey Rabbim dedi. Gerek bana gerekse ana babama verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın iyi işler yapmaya beni muvaffak kıl. Rahmetinle beni iyi kullarının arasına kat. Süleyman kuşları gözden geçirdi ve Hüdhüd'ü niçin göremiyorum, yoksa kayıplara mı karıştı diye sordu. Ya bana açık bir gerekçe getirir veya onu şiddetle cezalandırırım ya da onu boğazlarım. Çok geçmeden Hüdhüd gelip dedi ki, ben senin bilemediğin bir şeyi öğrendim. Sebe halkından sonra kesin bir bilgi getirdim. Sebe halkından sana kesin bir bilgi getirdim. Onları bir kadın hükümdarın yönettiğini gördüm. Kendisine her imkan verilmiş. Bir de muhteşem tahtı var. Ancak onun ve halkının Allah'ı bırakıp güneşe secde ettiklerini de gördüm. Şeytan onlara yaptıklarını güzel göstermiş. Böylece onlar yoldan alıkoymuş. Bu yüzden doğru yolu bulamıyorlar. Şeytan bunu göklerde ve yerde gizli olan açığa çıkaran, gizlediğinizi ve açıkladığınızı bilen Allah'a secde etmesinler diye yapmış. Oysa büyük arşın sahibi olan Allah'tan başka tanrı yoktur. Süleyman da doğru mu söylüyorsun yoksa yalancılardan biri misin? Göreceğiz. Şu mektubumu götür, önlerine bırak. Sonra onlardan biraz çekil de ne sonuca varacaklarına bak. Sebe Melikesi adamlarına şöyle dedi. Beyler, bana çok önemli bir mektup gönderilmiş. Mektup Süleyman'dan gelmekte. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. otuz birinci ayet. Bana üstünlük taslamayın, bana gelip teslim olun denilmektedir.
Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri on beşinci ayet. Davud aleyhisselam İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamber ve hükümdardır. Kur'an'da ilmi, hikmet, adaleti ve güzel konuşmasıyla meşhur olduğu bildirilmektedir. Kendisine dört büyük kitaptan biri olan Zebur gönderilmiş, dağlar ve kuşlar emrine verilmiştir. Süleyman da Davud'un oğlu olup babası gibi İsrailoğulları ve İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamber ve hükümdardır. Yahudi literatüründe daha çok kral olarak tanınmaktadır. Hazreti Musa'nın kısası özet olarak verildikten sonra surenin ana konularından birini oluşturan Davud Aleyhisselam ile oğlu Süleyman'ın kıssasına geliş, geçilmektedir. Taberi'ye göre babasına ve oğluna verilen ilimden maksat her ikisinin de hayvanların dilinden anlamaları, kendi zamanlarında başkalarının bilgisi olmadığı alanlarda bilgi sahibi olmalarıdır. Bilgi nimetlerin en değerlisi olduğu için her iki peygamber de kendilerine lütfedilen bu nimet sayesinde mümin kulların birçoğundan üstün kılındıklarını ifade etmişlerdir. on altıncı ayet. Süleyman Davud'un yerine geçti. Cümlesi mal ve mülküne mirasçı olduğu anlamına gelmez. Zira peygamberlerin bıraktığı mal sadakadır. Ona mirasçı olunmaz. O halde burada onun yerine geçmesinden maksat makam, ilim ve hikmet, peygamberlik ve hükümdarlık konularında ona mirasçı olmasıdır. Bize kuş dili öğretildi. Mealindeki cümle Hazreti Süleyman'ın ilahi bir mucize olarak kuşların dilini öğrendiğini ifade eder. Süleyman kuşların yalnız sesleri ve hareketleriyle ifade ettikleri duygu ve eğilimlerini anlamakla kalmıyor. O duyguları idare eden ilahi yasaları da biliyordu. Böylece onların öterek Allah Teala'yı tesbih ve tazim ettiklerini anladığı gibi onları idari, idaresi altına alarak kendine has teşkilatıyla ordusunda hizmette de kullanıyordu. Bize bir şeyden gerektiği kadar verildi. Bize her şeyden gerektiği kadar verildi. Cümlesi verilen nimetlerin çoğunluğunu, yani sahip olduğu peygamberlik, ilim, hikmet ve malı cinler, insanlar, kuşlar, rüzgarlar, evcil ve yabani hayvanlarla hükmedebilmeyi, göklerle yer arasında kendisine ihtiyaç duyulan bir şeyi, her şeyi ifade eder. Süleyman Aleyhisselam Allah'ın lütfettiği bu iman imkanlardan faydalanarak hem peygamberlik hem de hükümdarlık görevlerini yerine getirmiştir. Bu ayetin üslubundan Hazreti Süleyman'ın bu sözleri büyük bir topluluğa hitap ederken söylediği, bununla insanların kendisine itaatini sağlamayı amaçladığı anlaşılmaktadır.
on yedi ve otuzuncu ayetler. Cin ateşten yaratılmış gözle görülmeyen insanlar gibi iyiler ve kötüleri bulunan varlık anlamına gelir. on yedinci ayetten Hazreti Süleyman'ın cinlerle de irtibat kurduğu ordusunun cinler, insanlar ve kuşlar olmak üzere üç sınıftan meydana geldiği anlaşılmaktadır. Cinleri gizli işlerde, insanları ülke savunmasında ve düşmana karşı savaşta, kuşları da haberleşme, su bulma ve benzeri hizmetlerde istihdam ediyordu. Tefsirlerde Karınca Vadisi'nin Şam bölgesinde veya Taif'te yahut Yemen'de karıncası çok olan bir yerin adı olduğu bildirilmektedir. Bununla birlikte böyle muayyen bir mekan olmayıp çok sayıda karıncanın bulunduğu herhangi bir yerde olabilir. Ayet toplu halde yaşadığı bilinen karıncaların aynı zamanda bir topluluk düzeni içinde hareket ettiklerini de ifade eder. Süleyman üç sınıftan oluşan ordusunu düzenli bir şekilde yönetirken Karınca Vadisi denilen yere gelmiş ve burayı geçerken de karıncaların konuşmanın başkanın onlara verdiği emri işitmiş, anlamış ve neşelenerek gülümsemiş. Bütün bu nimetlerden dolayı Rabbine şükür ve niyazını arz etmiştir. Hüdhüd, çavuş kuşu denilen ve kendisine özgü namelerle öten bir kuş türünün adıdır. Bu ayette zikredilen Hüdhüd'ün ise Süleyman'ın emrine verilmiş özel bir yaratık olduğu anlaşılmaktadır. Sebe aslında Sabah bir haneden veya kabile ismi olup sonradan Yemen'deki Sebe devletinin ve başşehri Merib'in adı olmuştur. Tefsirler Hazreti Süleyman'ın Hüdhüd'ü bilhassa çöllerde su bulmada istihdam ettiği belirtiliyor. Bir gün konakladığı susuz bir çölde kuşları teftiş etmiş, su bulmak için görevlendirdiği Hüdhüd'ün ortadan kaybolduğunu anlayınca kızmış ve mazeretini gösteren bir delil getirmediği takdirde onu ayette belirtilen ceza şekillerinden biriyle cezalandıracağını ifade etmiştir. Hüdhüd çok geçmeden gelip Sebe ülkesinden Hazreti Süleyman'a bilgi getirdiğini, orada bir kraliçenin yönetimindeki milletin şeytana uyarak güneşe taptığını haber vermiştir. Müfessirler Sebe ülkesinde hükümdar olan ve Kur'an'da adı anılmaksızın bahsi geçen kadının Belkıs bin Şurahbil olduğunu kaydetmektedirler. Ancak kaynaklarda Gelkame bint el-Yeşrah bin Haris veya Belkıs bint el-Hethahid bin Şerahbil bir Habeş efsanesine göre Makeda adlarıyla anıldığı da bildirilmiştir. Belkıs'ın kimliği hakkında kesin bilgi verilmemekle birlikte tarihçiler onun milattan önce onuncu yüzyılda yaşamış Hazreti Süleyman'la çağdaş bir Arap kraliçesi olduğunu söylemişlerdir. Süleyman Aleyhisselam Hüdhüd'ün sözünün doğru olup olmadığını anlamak için yazdığı bir mektubu kraliçeye götürüp sonuçtan kendisini haberdar etmesini Hüdhüd'e emretti. Mektubun hem Besmele ile başlaması ve Sebe halkının Süleyman'a teslim olmalarını istemesi davetin hem siyasi hem de dini olduğunu göstermektedir. Sadakallahül azim. Neml suresinin ikinci bölümünü tamamladık. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.